Merhaba değerli dostlar, ben Fatih Altınbeyaz. Bu akşam sizlerle sanatın insan hayatındaki yerini konuşacağız. Yazarlardan bahsedeceğiz. Yazarların hayatlarından parçalar sunmaya çalışacağım size. Ve böyle bir sanatın insan hayatıyla birlikte nasıl ilerlediğini, sanatın ne kadar uzun olduğunu, insanın hayatını da aştığını size anlatmaya çalışacağım. Evet, bir metin hazırladım. Arada oradan okuyacağım. Ara girişler yapacağım. Bu akşam sizlerle sanatın insan hayatındaki yerini konuşacağız. Sanat olmadığında insanlığın ne kadar zayıfladığını, hakim kaldığını, rengini yitirdiğini ve letafetten, zarafetten uzaklaştığını anlamaya, anlatmaya çalışacağız. Hipokrat, sanat uzun, hayat kısa demiş. Ne güzel de söylemiş. Biz biliyoruz ki sanat hem bireysel olarak hem de toplumların yaşamında bütünüyle vardır, asırlar boyu devam etmiştir ve hayattan daha uzun sürecektir. Bu konuda insanların bakış açıları, elbette ki sanata katkı sunmaları çok önemli. Sanat bir şekilde seyri seferini devam ettirecek, bunu biliyoruz. Çünkü sanat insanlığın ortaya çıkışıyla birlikte kendisine zemin bulmuş, zaman bulmuş ve zamanı da bir şekilde aşarak bugünlere gelmiş. Gombrich, Sanatın Öyküsü adlı kitabında insanlığın sanat düşüncesinden yola çıkarak geliştiğini, bilimi de yarattığını, sanat düşüncesinin insanın yaşamının gelişmesini sağlayan en önemli unsurlardan olduğunu söyler. İnsanlar işte bu yüzden avcı toplayıcı zamanlardan başlamak üzere barınma ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra kendilerini sanatla var etmişler, ifade etmişler, mağara duvarlarına şekiller çizmişler, parşömen kağıtlara, dana derilerine notlar, yazılar yazmışlar ve hikaye etmeyi, anlatıyı ve roman sanatını bulmuşlardır. Gerçekten insanların hayatlarına, yani insanlık tarihine baktığımız zaman nasıl böyle sanatla iç içe olduklarını, bir şekilde sanattan medet umduklarını, yani kendilerini sanat olmadığında yoz ve kaba hissettiklerini, öyle gördüklerini ve bunu tecrübe de ettiklerini biliyoruz. Evet. Modern insanın acılarını, sıkışmışlığını da çağlar öncesinden Farabi görmüş. Modern insanın acılarını, sıkışmışlığını, yani travmalarını çağlar öncesinden Farabi görmüş. Zamanın ters, sohbetin faydasız, herkesin bezgin ve her başın ağrı taşıdığını görünce evime kapanıp haysiyetimi korudum demiştir.
Tekrar okuyabilirim. Zamanın ters, sohbetin faydasız, herkesin bezgin ve her başın ağrı taşıdığını görünce evime kapanıp haysiyetimi korudum. İşte biz haysiyetimizi, kendimizi korumak, benliğimize olan saygımızı yitirmemek için yalnızlaşırız. Evimize çekiliriz, mağaramıza çekiliriz ve kitaplarla baş başa kalırız. Yazarlarla, roman, hikaye, öykü kahramanlarıyla, kurmacayla başka alemlerin farkına varırız. Kendimize gizli bir dünya kurarız. Elbette ki günlük yaşamın, günlük hayatın, insan ilişkilerinin yetmediği yerler olur insana. Yani insanın kaçıp saklanmak istediği, bir şekilde kendisiyle baş başa kalma niyetinde olduğu zamanlar, dönemler olur. Ve bunu yapabilmek çok önemlidir. Yani bir odada başlı başına, yani bir başına vakit geçirebilmek çok önemlidir. Buna bir de sanat eklenirse, yani insan sanata el uzatırsa, yani sanatla iyileşmeye çalışırsa, sanatla kendisini geliştirmeye gayret ederse, kitaplara dokunursa, kitaplara uzanırsa, yani o yazarların ortaya çıkardığı, yarattığı insan hikayelerine, yani o roman sanatının gücüne, insan ilişkilerinin roman sanatında yansımasına dokunursa, onlarla bir şekilde iç içe olursa kendisini yarınlara daha güzel, daha mutlu, daha doygun, daha tamamlanmış bir şekilde taşıyacaktır diye düşünüyorum. Evet, İlk gençliğimde moralimin bozuk olduğunu gören bir arkadaşıma Kuyucaklı Yusuf adlı bir Sabahattin Ali romanı okuduğumu ve romanın sonunda bir kaza kurşunuyla Muazzez'in vurulup öldüğünü bir eksiklik, boşluk duygusuyla ortada kaldığımı söylemiştim. Arkadaşım da kendimi bir roman kahramanıyla bu kadar var etmeme şaşırmıştı. Ben de onun beni anlamayan tavrına şaşırmıştım. Evet, şu kitabı şöyle gösteriyorum. Kuyucaklı Yusuf. Bu romanın gerçekten yani bir öncül olma özelliği vardır. Daha evvel de söylediğim gibi yani Yaşar Kemal'in o İnce Mehmet romanının yani başlangıcıdır. Yani Sabahattin Ali bu romanı yazmamış olsaydı İnce Mehmet de belki yazılmazdı derler, bunu söylerler edebiyatın içinde olan insanlar. Evet, Muazzez'in öldüğünü yani okuduğumda, o satırlar arasında böyle kitapla baş başa kaldığımda o günü hiç unutmuyorum. Yani o içinde insanın böyle bir sıkıntıyla birlikte, boşluk duygusuyla, çok yakın birisini kaybetmişlikle insan böyle ortada kalabiliyor. Siz de yaşamışsınızdır. Gerçekten okuduğunuz kitaplarla dost olursunuz. O kahramanla birlikte okuduğunuz zaman dilimi ne kadarsa ilerlersiniz ve bir yere gelip dayandığınızda birden o roman kahramanı Yani hayatını kaybettiğinde, onun başına bir iş geldiğinde siz de onunla birlikte aynı acıyı yaşarsınız. Bunu okurlar kadar yazarlar da yapar. Çünkü hissederek yazmak, hissederek okumayı getirir. Tolstoy, Anna Karenina'yı yazı sürecinde hizmetçisine odasına girmemesini, yemeğini, suyunu kapının önüne bırakıp gitmesini söyler. Bu vaziyette aylar geçer. Gerçekten yani o kült roman yazılırken böyle bir serüven vardır, böyle bir feragat vardır, böyle bir acı vardır aslında. Yani romanların birçoğu, gerçek romanlar acıyla yazılır. Yani o hep tekrar ettiğim gibi deliliğin sınırlarında dolaşarak yazılır. Yani günlük hayattan koparak yazılır. O roman kahramanıyla insanın özdeşleşmesiyle, kader birliği etmesiyle yazılır. Bir gün akşam yemeğini getirdiğinde, yani büyük yazarın akşam yemeğini getirdiğinde hizmetçi, Tolstoy'un sabah da öğlen de bırakılan yemeği almadığını görür. İçine bir kurt düşer, kapıyı çalmaktan, odasına girmekten de korktuğu için Tolstoy'un yakınlarını çağırır. İçeriye girip baktıklarında Tolstoy'un yerde uzanmış vaziyette kendisinden geçmiş olduğunu görürler ve sayıklayarak Anna Karenina öldü dediğini yani görürler. Bu işe, bu olaya bizzat tanık olurlar. Evet, Anna Karenina çok büyük bir eserdir. Yani bu romanı bitirdiğinizde aynı insan, aynı genç olmazsınız. Yani bir şekilde bu romanın insanı değiştiren, dönüştüren, tekabüle zorlayan bir tarafı vardır. Demek ki Tolstoy da bu kitabı yazarken bu romanın kahramanıyla nedenli özdeşleşti ki yani o anda roman kahramanı öldüğünde zaten romanın içinde bilirsiniz bir böyle sembol vardır. Yani orada o tren garının sürekli anlatılması, arada geçirilmesi oraya hazırlar. Yani o işte Anna Karenina'nın kendisini yani tren yoluna atarak intihar etmesiyle sonuçlanacağını, o olayı bir şekilde size tahayyül ettirir, hayal edersiniz. Yani kötümserlikle oraya doğru gidersiniz. Evet. Gerçek roman yazarlarının yaptıkları budur. Kendilerini yazdıklarıyla, kahramanlarıyla var ederler. Bu böyle bir eylemdir. Hayatın yıpratıcılığına karşı ayrı bir dünya kurmak istedikleri için yazar olurlar belki de. Ayrıca Tolstoy'un romancılığının Dostoyevski'den aşağı kalır yanı yoktur.
Selim İleri, Mario Levi, Erdal Öz gibi yazarlar Dostoyevski'yi kendilerine yakın görürler. Ama İlber Ortaylı, Ahmet Altan gibiler de büyük romancı kabul ettikleri Dostoyevski'nin dünyasını, onun işte insan hayatını anlatmasını biraz dar bulurlar. Tolstoy'un romancılığını, bakış açısını, edebi duruşunu önemserler. Bütün bir Rus yaşamını anlattığını, yani Tolstoy'un bütün bir Rus yaşamını, talihini, tarihini anlattığını, her şeyiyle büyük bir yazar olduğunu söylerler. Yani mesela böyle Dostoyevski ile Tolstoy'u karşılaştırdığımızda, birilerine bunu sorduğumuzda kimileri gerçekten kızar. Yani aslında aynı sıklet olmadıklarını, hatta onların karşılaştırılamayacağını, yani onların ikisinin de ayrı kulvarlarda yeteneklerine, bakış açılarına, iç dünyalarına, yaşayış tarzlarına göre yani bir duruş sergilediklerini bize söylerler. Çünkü ikisi de farklı adamlardır, farklı sosyal yaşantıları vardır, farklı ellerinde para güçlerine, imkanlarına sahiplerdir. Bu da romancının hayatına etki eder. Yani bu bir tavırdır, tarzdır, duruştur. Yani edebiyatın içinde var olma sanatıdır. Evet. Hissederek yazma, roman kahramanıyla bütünleşmeye bizden de bir örnek vereyim. Evet, Ahmet Ümit. Ahmet Ümit Beyoğlu'ndaki yazıhanesinde gün boyu yazmış, akşam da halk otobüsüne binmiş, evine doğru gidiyormuş. Bir yandan da böyle yani sihim sihim ağlamak derler. Yani kimseye göstermemeye çalışarak böyle belli belirsiz ağlıyormuş. Yanında oturan amca dayanamayıp neden gözlerinin yaşlı olduğunu, niye mutsuz olduğunu sormuş. Ahmet Ümit de roman yazarı olduğunu, bugün çok sevdiği bir roman kahramanının öldüğünü, onu öldürmek zorunda kaldığını söylemiş. Amca şaşırmış, hiçbir şey söylememiş. Yanında seyahat eden kişinin deli olduğunu düşünüp koltuğundan kalkmış, başka bir yere geçmiş. Evet, bu da yani bir romancının, roman yazarının nedenli kahramanıyla, onu mesela onun talihiyle, tarihiyle nasıl benimsediğini, onun o sonla karşılaştığında yani onu yapmaktan başka çaresinin kalmadığını ama yaptırdığında da yaptığında da bunu gerçekten üzüldüğünü, acı çektiğini, ağladığını gösteren bir tablodur bu. Evet. Verdiğimiz bütün örnekler sanatın hayatımızı nedenli etkilediğini, vazgeçilmezimiz olduğunu, bizi değiştirip dönüştürdüğünü, zarafet, letafet kattığını, yani hayatımıza zarafet, letafet kattığını ve sanattan uzak toplumların kaba ve yoz olduğunu gösterir. Sanat, yazarlar, kitaplar olmasaydı eksik, güdük, zayıf kalırdık.
Tekrar okuyayım burayı. Verdiğimiz bütün örnekler sanatın hayatımızı nedenle etkilediğini, vazgeçilmezimiz olduğunu, bizi değiştirip dönüştürdüğünü, hayatımıza zarafet, letafet kattığını ve sanattan uzak toplumların kaba ve yoz olduğunu gösterir. Sanat, yazarlar, kitaplar olmasaydı eksik, güdük, zayıf kalırdık. Yani baktığımız zaman bütün bunlar olmasaydı tabii ki buna daha farklı örnekler de verilebilir. Yani estetik olmasaydı, sahne sanatları olmasaydı, plastik sanatlar olmasaydı, yani gerçekten sanata katkı sunan insanlar olmasaydı, bedel ödeyen insanlar olmasaydı, yani yakılan kitaplar için acı çeken ya da kitaplarıyla birlikte, yazdıkları kitaplarla birlikte ortadan kaldırılan yazarlar olmasaydı, sanata katkı sunan, sanata değer veren, sanatla birlikte kendisini var eden, yani yazarlar, sanatçılar olmasaydı buraya gelemezdik. Sanat bu denli bu noktada olmazdı diye düşünüyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.